Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iPhone 7 iTunes'e bağlamayı, iTunes'e bağlayın diye bir hata verdiyse veya cihazı sıfırlayacaksanız bu çözümü göstereceğim size. Etkinleştirmek için iTunes'e bağlayın diye bir hata verdiği için çoğu telefon bunu yapmanız gerekir. İlk önce bu sorunu halletmemiz için bilgisayarımıza iTunes'i indirmemiz gerekiyor. iTunes'i her yerden indirebilirsiniz. iTunes'i indirdikten sonra açıyoruz. Kablomuzu bilgisayarımıza bağlıyoruz. Bilgisayarımıza bağlıyken kablomuz şu an benim açık, iTunes'e hata vermedi ama hata vermiş gibi sayalım. Ses kısma tuşuna ve açma kapama tuşuna ikisine beraber basıyoruz. Basmaya devam ediyoruz. iTunes yazısı geleseye kadar basmaya devam ettik. Gördüğünüz gibi. Bu süreçten sonra iTunes yazısı geldikten sonra bilgisayarımıza şu şekilde bir menü geliyor. Bu menüden tamamen sıfırlayacaksanız telefonu, içinde hiçbir şey kalmasını istemiyorsanız geri yükleye tıklıyorsunuz. Güncellemek istiyorsanız güncelleye tıklıyorsunuz. Ama güncellemede olmuyor arkadaşlar. Etkinleştirmek için geri yükleye basacaksınız. Geri yükle ve güncelle diyeceksiniz. Geri yükle ve güncelleye bastıktan sonra şurada indirme işlemi başlıyor. Artık bilgisayarımıza yazılımı indirmeye başlayacak iTunes. Bu biraz uzun sürüyor. Benim internet hızım çok yüksek olduğu için yarım saatte hallediyor. Sizde 1-2 saat sürebilir. Bu 1-2 saat sürede iTunes yazısı giderse, çünkü belli bir süresi var, yeniden iTunes'e bağlayın. Otomatik kaldığı yerden devam ediyor. Etkinleştirme bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Geri yükle ve güncelleye bastığınız anda buradan indirip otomatik kendisi atmaya başlıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.